Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde bağırsaklarımızı çalıştıracak bir tarif vereceğim. Bu tarifi ben sürekli kullanıyorum ve çok iyi bir tarif. Siz de denemelisiniz. Ee, bu tarifi e, bir hafta deneyip bir hafta ara vererek devam edebilirsiniz. Sürekli de devam etmeniz zararlı olabilir. Şimdi e, çaydanlık ya da fresh presimizin içine bir adet hazır yeşil çay ilave ediyorum. Bir dilim limon ilave ediyorum. Yarım dilim de elma ilave ediyorum. Yar- Elmanın yarısını dilimleyip ilave edebilirsiniz. Tarçını seviyorsanız kullanın. Ben çay kaşığının ucuyla kullandım. Şimdi bir ya da bir buçuk su bardağı su ilave ediyorum. Ve dinlenmeye bırakıyorum. Çayımızı on dakika dinlendirip içiyoruz. Bu tarifi sürekli deniyorum ve bağırsaklarınızın çok güzel çalıştığını göreceksiniz. Çayımız dinlendi. Ben limon ilave ediyorum çayın daha güzel tatlı olması için de. Şimdi bardağımıza ilave ediyoruz. Tatlandırmak isterseniz bal da kullanabilirsiniz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Sağlıklı günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.